İlk olarak Deva marka 3 kilogram yağlı yoğurtla başlıyoruz. Fiyatı 75 lira. Danet marka 250 gram dilimli sucuğun paket fiyatı 39,50. Sinangil marka 1 kilogramlık unların fiyatları ise 13 lira. 4 kilogram limonlu bulaşık deterjanın fiyatı 29,50. Bu arada mutlaka videoyu sona kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. İpek marka 640 gram biber salçası 54,50. Dost marka 5 kilogramlık yarım yağlı yoğurtların fiyatları 97,50. 1 kilogram ağırlığındaki Eriş markasına ait unların fiyatları ise 15 lira. Oma'dan 6 kilogramlık matiklerin fiyatları 150 lira. Dost marka 1 litrelik yağlı sütlerin paket fiyatları 14,75. 1500 gram ağırlığındaki Burcu marka ev tipi biber salçası 109 lira. 5 kilogram Sinangil marka unun fiyatı 74,50. Pınar marka 700 gram tereyağın fiyatı ise 139 lira. 4x1 litre ağırlığındaki Pınar marka yağlı sütün fiyatı 95 lira. İçim marka 1750 gram az yağlı yoğurdun fiyatı 39,50. Knorr marka 24 adet tavuk bulyon 23,50. 600 gram Calgon kireç önleyicinin fiyatı 42,50. Pınar marka 1 litre çocuk devam sütünün fiyatı 23,50. Pınar marka 200 milim kremanın fiyatı ise 17,50. Yumoş marka 5 litrelik yumuşatıcılar 85 lira. 72 adetten oluşan Junior Boy bebek bezi 167 lira. Bingo marka 8 kilogram toz deterjanın fiyatı 139 lira. 4 litrelik çamaşır sularının fiyatları 29,50. 60 adetten oluşan X-Large bedendeki bebek bezleri 167 lira. Kaanlar marka 1 kilogram az yağlı beyaz peynir 79,50. Tat marka 1500 gram domates salçası 79,50. 4 litre halindeki genel temizlik sıvısının fiyatı 36,50. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yumurtalı çorbalık erişte 13,50. 4 adetten oluşan 250 gram paket margarinler 39,50. Tat markasına ait 660 gram türlünün fiyatı 27,50. 660 gram konserve taze fasulye 27,50. Efsane marka 750 gram yoğurdun fiyatı 26,50. Torku marka 2 litrelik ayranların fiyatları 33,50. Marmara Birlik'ten 500 gram siyah zeytin 28,50. Berk markasına ait jumbo boydaki demlik poşet çay 22,50. 6x195 milim tombul ayranlar 23,50. Paskireç yağ sökücünün fiyatı 29,50.
Tek Süt marka 700 gram tam yağlı kaşar peyniri 110 lira. Fairy marka 85 adet makine tabletinin fiyatı 229 lira. Torku marka 4x1 litre tam yağlı sütler 92,50. Eker marka 125 gram kaymaklar 19,50. Sinangil markasına ait 10 kilogramlık unların fiyatları 99,50. Üçlü kremalı domates çorbasının fiyatı 36,50. 1850 milim leke çıkarıcının fiyatı 79 lira. Mutlaka video sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. Sek marka 1 kilogram tereyağın fiyatı 190 lira. 450 gram Bahçıvan marka gurme beyaz peynir 79,50. Gedik marka 600 gram piliç nuggetlar 39,50. Tat marka 380 gram çilek reçelinin fiyatı 24,50. 200 gram ağırlığındaki dilimli kaşar peynirin fiyatı 39,50. Sek marka 800 gram tam yağlı beyaz peynirin fiyatı 99 lira. Bahçıvan marka 420 gram dilimli beyaz peynir 64,50. 200 yapraktan oluşan Solo marka peçetenin fiyatı 29,50. Solo markasına ait 8 adetten oluşan tuvalet kağıdı 34,50. Tukaş markasına ait 700 gram domates salçasının fiyatı 39,50. Yeşil Kozan marka 1 kilogramlık toz peyniri 129,50. Yayla marka 500 gram patlayan mısırın fiyatı 12,50. Tat marka 650 gram ketçapın fiyatı 24,50. Yayla marka 2 kilogramlık yerli pirinçler 65 lira. Arbella marka 500 gram irmiğin fiyatı 9,50. Duru marka 600 gram kalıp sabunlar 44,50. Torku marka 200 gram krampara peynirin fiyatı 22,50. 90 adetten oluşan Sleepy marka ıslak havlu 14,50. Milo marka 2 adet rulodan oluşan dev havlu 49,50. Milo marka 16 adetten oluşan 3 katlı tuvalet kağıdı 79,50. Sabah marka 250 gram paket margarinler 9,50. Luna marka 250 gram paket margarinler ise 13,50. Yudum marka 4 litrelik ayçiçek yağların fiyatları 140 lira. Beşler marka 500 gram dana kangal sucukların fiyatları 69,50. 250 gram ağırlığındaki beyaz peynirler 39,50. Torku markasına 2 litrelik ayranların fiyatları 33,50. Eker marka 5 kilogramlık yarım yağlı yoğurtlar 99 lira. Bahçıvan marka 600 gram tam yağlı kaşar peyniri 105 lira. %100 elma suyundan 1 litrelik meyve suları 28,50.
Torku marka 500 gram tam yağlı beyaz peynirler 57,50. 6 adetten oluşan biberli üçgen peynirin fiyatı 16,50. Gündoğdu marka 1500 gram yarım yağlı toz peyniri 175 lira. Bahçıvan marka 400 gramlık labne peyniri 46,50. 250 gram ağırlığındaki Kars eski kaşarın fiyatı 49,50. Torku marka 2 kilogramlık tam yağlı yoğurtlar 59,50. Torku marka 4 adetten oluşan 1 litrelik sütlerin fiyatları 92,50. 6 adetten oluşan 200 milim Torku marka sütün fiyatı 36,50. Gündoğdu marka 1200 gram yarım yağlı dilimli toz peyniri 149 lira. 2 x 180 gram krempara peynirin fiyatı 47,50. Aytaç marka 700 gram kakaolu fındık kremasının fiyatı 44,50. 1500 milim ağırlığındaki Fairy marka sıvı bulaşık deterjanı 39,50. 3 kilogram ağırlığındaki yarım yağlı yoğurdun fiyatı 64,50. Dost marka 400 gram kaşkaval peyniri 65 lira. Torku marka 500 gram sade kakaolu helvalar 44,50. Dalan marka 4 adetten oluşan 75 gram sabunların fiyatları 24,50. Pınar marka 300 gram illaki sucuğun fiyatı 79,50. Aqua marka 12 adetten oluşan 3 katlı kağıt havlu 69,50. Öncü marka 700 gram biber salçasının fiyatı ise 74,50. Bu arada videoyu mutlaka sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. 2 litre halindeki Fersan üzüm sirkesinin fiyatı 39,50. Burcu markasına ait üçlü fırsat paketinin fiyatı 39,50. Beşler marka 220 gram vakumlu sucukların fiyatları 69,50. Danet marka dana dilimli salamların fiyatları ise 28,50. Namet marka 300 gram soslu dana dönerin fiyatı 57,50. Tellioğlu markasına ait 5 kilogramlık çok amaçlı unların fiyatları 49,50. Danet marka 70 gram dana füme kaburganın fiyatı 29,50. Persil'den 7 kilogramlık çamaşır deterjanlarının fiyatları 115 lira. Bavnit marka 700 gram nuggetların paket fiyatları 39,50. 700 gram ağırlığındaki Erpiliç markasına ait piliç kokteyl sosisler 39,50. Kebir marka 2 kilogramlık köy tipi yoğurtların fiyatları 59,50. 5 adetten oluşan 350 gram ağırlığındaki içli köfteler 59,50. Tellioğlu markasına ait 2 kilogramlık böreklik unların fiyatı 22,50. 700 gram ağırlığındaki Torku Banada kakaolu çikolatanın fiyatı 74,50. 90 gram ağırlığındaki pastırmanın paket fiyatı 38,50. 6 adetten oluşan 330 gram ağırlığındaki lahmacunun fiyatı 39,50. 200 gram ağırlığındaki ballı kaymağın fiyatı ise 34,50.
Koska'dan 500 gram ağırlığındaki sade helvanın fiyatı 44,50. Maret'ten 100 gram ağırlığındaki dana kavurmanın paketi 35,50. Pınar marka 300 gram ağırlığındaki kangal sucuğun fiyatı 79,50. 500 gram ağırlığındaki Duru marka patlayan mısırlar 11,50. Beşler marka 300 gram ağırlığındaki dana sucuğun fiyatı ise 59,50. Video izleyenlere teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.